Sen daha büyük bir yalanın içindesin Çağla. Sence Volkan, benden ayrıldığı dönemde o kızla gerçekten birlikte olmuş mudur? Ya da öyleymiş gibi davranmış mıdır? Bence bunu bir araştır.
Söylediği doğru olabilir mi? Burak Bey nerede?
Bir bilgim yok efendim. Bugün kendisi kulübe gelmedi.
Peki tamam. Çalışıyormuş ha? Neredesin Burak sen?
Efendim Çağla?
Volkan, Burak'a ulaşamıyorum. Konuştun mu hiç?
Hayır, ben de hiç konuşmadım.
Selda teyze kulüpte olduğunu söylemiş anneme. Ben de geldim ama yok.
Ha öyle mi? Ee, ben de kulüpteyim. Hatta şu an havuzdayım.
Görüşsek biraz. Müsait misin?
Olur.
Tamam, geliyorum.
Tamam. Ne haber Çağla?
Eh, iyiyim. Burak'ı burada görseydim daha iyi olacaktım.
Yani normalde e, kulüpte oluyor ama bugün hafta sonu yani burada olmayabilir.
Ben de Selda teyzeden duydum işte burada olduğunu. Ona ulaşamayınca sürpriz yapayım diye geldim ama bana sürpriz oldu.
Ya dışarıda işleri falan vardır. Şarjı bitmiştir. Birazdan çıkar ortaya.
Bekleyeceğiz bakalım. Neyse. Seni burada gördüğüm iyi oldu. Konuşmak istediğim bir şey var. Deniz'le ilgili çıkan haberlere çok üzüldüm. Daha doğrusu senin düştüğün duruma.
Çağla, inan onun adını bile duymak istemiyorum.
Haklısın. Ama konuşacağım şey ayrılmanızla ilgili değil.
Neyle ilgili?
Aslı ile ilgili. Bence siz birbirinize çok yakışıyorsunuz. Yani artık aranızda bir engel olmadığına göre belki tekrar birlikte olursunuz.
Beni düşündüğün için teşekkür ederim ama şu an bir ilişki istemiyorum.
Aslı yeni biri değil ki. Yani sen zaten geçmişte onunla sevgiliydin, öyle değil mi?
Evet öyleydi.
Yani Volkan, sizin birlikte olmanız da ayrılmanız da bir tuhaf. Seni tanımasam sanki o zamanlar Deniz'i kıskandırmak için Aslı'yla birlikteymişsin gibi davrandığını düşüneceğim. Ya da ona benzer başka bir sebepten ötürü.
Ya hayır, olur mu öyle şey?
Olabilir de.
Sen yapmazsın. Gerçi senin duygularını bilemem ama Aslı bence gerçekten senden çok hoşlanıyor. Yani sen numara yapıyor olsan bile o yapıyor olamaz. O kadar belli ki. Yoksa sen bunun farkında değil misin?
Yok, ben bunu fark etmedim. Ayrıca ne kadar birlikte olduk ki? Çok kısa bir süre yani.
Ne yaşadığınızı ben bilemem tabii. Gördüklerimi yorumluyorum sadece. Yani sonuçta ayrılmanıza rağmen hala çevrende. Bunun sadece Eda ile ilgili olduğunu sanmıyorum. Sonuç olarak bu söylediklerimi bir daha düşün. Deniz'den sonra Aslı gibi bir kız sana iyi gelebilir.
Ee, Aslı'dan hoşlanmadığını düşünmüştüm ama şu an bu söylediklerin garip geldi.
Hayatım benim hoşlanmam önemli değil ki. Ben senin iyiliğini düşünüyorum. Artık bir aile oluyoruz. Birbirimizin iyiliğini düşünmemiz gerek.
Evet, artık Cici abin oldu.
Ben bundan gayet memnunum.
Ben de öyle. Ama ne yalan söyleyeyim, en başta çok şaşırdım.
Ben de öyle. Annem ve Sinan abi.
Neyse ya, mutlular sonuçta.
Öyle de olsunlar. Neyse. Sen yine de bu söylediklerimi bir düşün. Ha bu arada bir ara bir şeyler yapalım. Aslı'yla sonuçta küs ayrılmadınız. Hala görüşüyorsunuz. Belki kendiliğinden gelişir.
Bakarız.
Ben biraz acıktım. Kafeye mi geçsek?
Ee, ne istiyorsan buraya söyleyebiliriz.
Tamam olur.
Bakar mısın?
Neredesin Burak sen ya? Neredesin ya?
Efendim Çağla'cığım?
Anne kulübe geldim ama Burak ortalarda yok.
Yok mu? Neredeymiş peki?
Bilsem hala ulaşılamıyor. Bu sefer gerçekten çok fazla oldu. Bu sorumsuz tavırlarından, kendimi gerçekten değersiz hissettirmesinden yoruldum. Gerçekten çok üzülüyorum artık anne.
Seni kimsenin üzmesine izin vermem biliyorsun. Selda teyzeni ara şimdi. Müsaitlerse oraya geç, ben de oraya geliyorum.
Peki anneciğim.
Ay Burak'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Yemek hazır efendim.
Tamam, öyleyse geçelim.
Amcam nerede?
Eda, annemle Sinan abinin birlikte olduğunu öğrenmiş. Birisi fotoğraflarını çekip Eda'ya göndermiş. O yüzden ortam biraz gergin.
Nasıl yani? Birisi amcamı takip edip fotoğraflarını mı çekmiş?
Hmm.
Sizlerin huzurunu kaçırmak istemezdim. Ama bazı şeyleri de konuşmamız lazım. Birçok düşmanımız var. Görüyorsunuz bugünkü olaya da hep birlikte şahit olduk. Bu yüzden biraz hayatımıza, hareketlerimize dikkat etmeliyiz.
Haklısın sevgilim. Ay bizim bu mutluluğumuzu çekemeyen, ailemizi çekemeyen o kadar çok insan var ki Elçin. Gerçekten, gerçekten temkinli olmamız lazım yani.
Ya benim hala aklım almıyor. Kim bizi gizli gizli takip edip fotoğraflarımızı çeker ki?
Neyse, çok da huzurunuzu kaçırmayın lütfen. Yani biraz dikkat etmeliyiz diye bu konuyu açtım. Sinan'la Eda konuşsunlar. Sonra hep birlikte bir aile yemeği yiyelim. Hı? Olur mu?
Ay ne güzel düşünmüşsün.
Hadi afiyet olsun.
Ee, Elçincim, ben de diyorum ki Çağla ile Burak'ın söz olayını uzatmayalım artık.
Kesinlikle olur.
Anneciğim, istersen bunu önce bir biz bir Çağla'yla konuşalım.
<laughs> Selda'cığım, bu işler artık bizim zamanımızdaki gibi değil. Bırak da gençler kendi zamanlarını ayarlasınlar, kendi tarihlerini versinler, değil mi?
<laughs> Ay ne bileyim ben o kadar heyecanlanıyorum ki. Çünkü bu Çağla'mı ben çok seviyorum canım.
Teşekkür ederim Selda teyzeciğim.
Rüyaydı ve bitti. Artık gerçek hayata dönmenin vakti geldi.
Aslım, ben de sana bakmaya gelecektim.
Ha, anne, bitmedi mi işin?
Yok bitmedi. Misafirlerimiz daha gitmediler.
Kim var ki?
E, Burak Bey'in kız arkadaşı bir de onun annesi.
Tamam, anladım.
Kuzum, sen ortalarda görünme olur mu?
Çok teşekkürler. Yine yemekler şahaneydi.
Afiyet olsun şekerim. Ay diyorum ki Ay şekerim, kahveleri buraya alsak.
Olur. Burak'cığım biz de bahçeye çıkalım mı biraz? Hava alırız.
Olur, çıkalım.
O zaman izninizle.
Canlarım ya.
İçeride bir şey belli etmek istemedim ama çok sinirliyim sana Burak.
Yemekte gayet mutluydun Çağla.
Teşekkür edeceğine bir de böyle bir tavır, öyle mi? Ne yapsaydım, babanın anlamasına izin mi verseydim? Neredeydin bütün gün? Kulübe gittim, orada da yoktun. Rezil oldum herkese.
Sen beni merak etmek yerine rezil olduğunu mu düşündün?
Merak ettim tabii ki. Ama Burak, senin bu son zamanlardaki sorumsuz davranışların artık çok olmaya başladı. Ben sana nasıl davranmam gerektiğini şaşırdım. İlişkimiz artık ciddiyet kazanacak. Sen de kendine bir çeki düzen ver lütfen.
İlişkimizin ciddiyet kazanıp kazanmayacağına bıraksınlar da biz karar verelim Çağla. Öyle değil mi?
Ne demek oluyor şimdi? Oyun mu oynuyoruz burada biz? Burak, Burak çek şu köpeğin. Ya Burak çek şunu dedim.
Ben kralı kulübesine götüreyim.
Ya kusura bakma canım, elimde değil, korkuyorum.
Tamam Çağla, uzatma.
Az kalsın inanıyordum sana.
Aşkım, bak ailelerimiz çok mutlu. Ben de kendi adıma elimden geleni yapıyorum.
Sen mutlu musun peki Çağla?
E, mutluyum. Yakında sözleniyoruz.
Çağla, benim sana bir şey söylemem gerek.
Dinliyorum Burak.
Çağla, biz ilişkimize bir süre ara versek iyi olacak.
Sen ne dediğinin farkında değilsin galiba.
Çağla.
İçeride konuşulanlardan dolayı biraz gerildin. Bir de işe başladın. Bunlar senin üzerinde sanırım büyük bir baskı oluşturuyor. Sen birkaç gün sadece işinle ilgilen. Kendine geldiğinde tekrar konuşalım.
Söylediklerimin bu akşamla ya da işle bir ilgisi yok Çağla.
Burak, içeride ailelerimiz bizi bekliyor. Bu konuyu konuşmanın ne yeri ne zamanı. Ara vermekmiş. Sen ne zannediyorsun kendini? Sen kiminle birlikte olduğunun farkında değilsin.
Sana sadece şu kadarını söyleyeyim. Sence Volkan, benden ayrıldığı dönemde o kızla gerçekten birlikte olmuş mudur? Ya da öyleymiş gibi davranmış mıdır?
Sebep Aslı olabilir mi? Anneciğim, ne oldu? Bugün Sinan abiyle at binmeye gitmeyecek miydiniz siz?
Yo, vazgeçtim. İyi ki de vazgeçmişim. Güzel kızım da evdeymiş, onunla birlikte vakit geçiririz. Tabii senin Burak'la planın yoksa.
Hayır. Bir planımız yok.
E, istersen bize çağır, birlikte havuza girersiniz. Selda ile Nihat bugün adadaki evlerine gideceklermiş. Burak evde tek başına kalmasın.
Evde tek başına ve beni aramıyor bile. Eskiden olsa... Yok yok. Kesin biri var.
Canım, iyi misin?
İyi.
Değilsin. Dün gece Burak'larınızda bir gerginlik oldu. Değil mi? Hissettim. Ama ciddi bir şey değildir diye üzerinde durmadım. Ama şu an anlıyorum ki ortada ciddi bir problem var. Söz olayıyla ilgili canını mı sıktı yoksa? Kızım, anlatır mısın ne olduğunu?
Burak dün gece ilişkimize ara verelim dedi.
Ne?
İyi günler.
Bir dakika lütfen. Geldiğinizde haber verin. Bekleyin lütfen.
Siz benim kim olduğumu bilmiyorsunuz galiba.
Biliyorum ama yine de Burak Bey'in kesin talimatı var.
Sen yine ne işler karıştırıyorsun Burak? Tamam. Hemen arayıp haber ver geldiğimi o zaman.
Efendim?
Burak Bey, Çağla Hanım geldiler.
Çağla Hanım mı? Bekletin.
Bekletiyorum. Tabii efendim. Çağla Hanım. Burak Bey, Çağla Hanım bahçeye doğru gidiyor şu anda. İsterseniz hemen müdahale edeyim.
Uf, tamam tamam, bırakın gelsin.
Bakıyorum artık telefonlarımız da açılmıyor. Neredeyse eve bile alınmayacağız.
Hoş geldin Çağla.
Telefonunu açmayınca seni merak ettim.
İyiyim ben Çağla. Merak edecek bir şey yoktu.
Ama ben hiç iyi değilim Burak. Biraz konuşalım mı?
Olur, konuşalım.
Beni ne kadar üzdüğünün, kırdığının farkında mısın? Dün gecenin hala etkisinden çıkamadım ben.
Çağla, ben seni kırmak istememiştim ama...
Ama ne Burak? Ben senin kaç yıllık sevgilinim. Ne kadar kolay senin için. Bu yaptıklarına hala inanamıyorum.
Çağlacığım bak, bunları seninle konuşmak benim için de kolay değil. Ama görüyorsun işte, olmuyor, yürümüyor.
Olmayan ne Burak?
Sana daha fazla ümit vermek istemiyorum.
Burak, ben seni çok seviyorum. Bunun daha fazlası yok ki.
Tamam, haklısın. Belki de daha önce oturup bunları konuşmalıydık. Ama ilişkimiz ciddiyete büründükçe olamayacağımızı daha iyi anladım. Bak, biz birbirimizden gerçekten çok farklıyız.
Bunu şimdi mi anladın? Ben bugüne kadar senin bütün her şeyine anlayışla yaklaştım. Dün gece bile ailelerimiz fark etmesin diye hiçbir şey belli etmedim. Ama artık fazla ileri gidiyorsun.
Üzgünüm Çağla ama böyle hissediyorum.
Başka biri mi var?
Bunu da nereden çıkardın ya?
Davranışlarından başka bir şey anlayamıyorum çünkü.
Bunun başka biriyle ilgisi yok.
Kabul etmeni beklemiyordum zaten. Ama şunu bil. Üç gün gönlünü eğlendirirsin, sonra kürkçü dükkanına geri dönersin.
Çağla, zannettiğin gibi bir şey yok.
Daha fazla inkar edip beni aptal yerine koyma Burak. Ben bunun peşini bırakmam. Bizler sıradan insanlar değiliz. Bizim birlikte olduğumuzu tüm ülke biliyor. Eğer o kız da bunu bile bile seninle birlikte oluyorsa o da bunun bedelini öder.
Çağla, saçmalıyorsun şu an. Lütfen sakin olur musun?
Sakin falan olamam Burak. Saçmalamıyorum. Şu an çıldırmam en an meselesi çünkü. Sen de çok iyi biliyorsun ki benim için senden başkası olamaz. Biz birbirimize aitiz. Lütfen. Birbirimizi daha fazla yorup yıpratmayalım. Tamam mı?
Çağla, seni kırmadan bunu nasıl yapabilirim bilmiyorum ama...
Ama mı? Sen hala bana ama mı diyorsun? Ben sana artık hiçbir şey söylemeyeceğim Burak. Sen lütfen biraz yalnız kalıp düşün. Ayrılmamız gibi bir şey söz konusu olamaz.
Benimle zorla mı birlikte olmayı düşünüyorsun Çağla?
Daha önce ilişkimizin başlamasına nasıl karar verdiysek bitişine de öyle karar vereceğiz. Sen bugün bu konuştuklarımızı yalnız kalıp iyice bir düşün. Ailelerimize bu durumu yansıtmak istemiyorum. Sakın buna beni mecbur bırakma. O zaman üzülen taraf sadece ben olmam Burak.
Canım iyi misin?
Hiç iyi değilim anneciğim.
Ah Çağla ah. Ben senin bir damla gözyaşına kıyamazken Burak'ın bu yaptıklarına ben tahammül edemiyorum artık. Bırak şu çocuğu. Seni hak etmiyor.
Anneciğim, biz aramızda konuşacağız, halledeceğiz, tamam mı?
Ben artık halledebileceğinize inanmıyorum. Çağla, bak güzel kızım. Daha çok gençsin. Önünde uzun, güzel bir gelecek var. Burak'a da yeteri kadar şans verdim bence. Daha fazla uzatma ve bu ilişkiyi bitir. Burak'la konuşman da yetmez tabii senin. Ben de yarın Selda'yı arayacağım.
Anne, lütfen bak, hayır ne olur karıştırma Selda teyzeleri.
Kızım ne demek karıştırma? Onlar onun anne ve babası. Burak'ın ne yaptığını bilmeleri lazım.
Selda bir yandan söz olayını uzatmayalım diyor bana. Oğlu sana bir yandan ilişkimize ara verelim diyor. Şaka mı bu?
Anne, zaten bilmiyorlar. Eğer Selda teyzeler bilmiş olsalardı Burak'ın bana böyle davranmasına izin vermezlerdi.
Buna ben de izin vermem. Çağla. Çünkü sen benim için her şeyden daha önemlisin. Buraya kadarmış. Bitti. Yarın konuşuyoruz ve bu ilişki burada bitiyor.
Ben Burak'tan ayrılamam. Ben Burak'ı çok seviyorum.
Unutursun. Çağla'cığım. İleride her gün ağlayacağına ayrılırken bir kere ağlarsın.
Anlamıyorsun. Biz Burak'la birbirimize aitiz.
Birbirimize ait ne demek?
Anne, ben Burak'ın hayatına yeni girmedim. Bu ilişki buraya gelinceye kadar ne kadar çaba sarf ettim. Sen biliyorsun.
Biliyorum. Seni çok iyi anlıyorum. Ama ben de senin geleceğini düşünmek zorundayım. Sakın bir hırs uğruna geleceğini mahvetme.
Anne, kimse benden ben istemeden ayrılamaz. Kimse beni terk edemez, anlıyor musun? Hele ki bir kız yüzünden. Sen de daha fazla böyle konuşup beni germe. Ama ben bu durumu nasıl çözeceğimi gayet iyi biliyorum.
Efendim Çağla.
Volkan nasılsın?
Sağ ol Çağla, sen?
Hiç iyi değilim Volkan. Burak'la konuşabildin mi?
Ya yok, daha fırsatım olmadı.
Ben konuştum. Ayrılmak istiyor.
Ne? Yani nasıl yani? Kavga falan mı ettiniz? Sorun ne?
Sorun falan yok. Sadece ayrılmak istediğini söyledi. Ama ben ona inanmıyorum. Hayatında başka biri olduğundan şüpheleniyorum.
Ee, ben böyle bir şey olduğunu sanmıyorum.
Volkan lütfen bildiğin bir şey varsa bana da söyle.
Çağla başka bir şey olmalı. Yani ben de çok şaşırdım şu an. Bu olana anlam veremiyorum.
Volkan lütfen bana yardımcı ol.
Tamam, ben konuşacağım.
Tamam.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayal.